Merhaba arkadaşlar. Bugün orgumla size Hasretinle Yandı Gönlümün ilk kıtasını, ilk dört dizesini size orgumdan çalacağım. Başlıyoruz. Arkadaşlar, çaldık ilk dört dizesini bir kıtayı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Bu videoya 10 like gelirse hemen yarın yeni bir video atıyorum. Eğer gelmezse 2 gün sonra atıyorum arkadaşlar. Bay bay.